Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Sabancı Holding'i inceleyeceğiz. Sahol'da son durum ne? Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Hissenin geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında 106 seviyesine ulaşmasıyla birlikte daha önce geçemediği tepeden çok sert satışlarla önce bir düşüyor. Ardından yukarı yönlü tepki hareketleri olursa da zigzag şeklinde burada düşüşlerin 71 seviyesine kadar sürdüğünü görüyoruz. Devamında burada alçalan yapı kırılıyor arkadaşlar. Kırılım sonrası direnç seviyesinde oluşan satışlarla gerilese de tekrar yükseliyor, tekrar düşüyor derken Cuma günü de %1'in üstünde bir yükselişte 78-60 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştiğini görüyoruz. Şimdi bu son fiyat hareketlerindeki görüntü aslında pozitif arkadaşlar. Neden? Hemen söyleyeyim. Burada gördüğünüz yapının önce kırılımı geliyor. Belli bir seviyeye kadar yükselmesinin ardından tekrardan trend çizgisine doğru düşüyor. Bu düşüşte aslında bir nevi bu kırılımı teyit hareketi oluyor arkadaşlar ve EMA'ların üstünde kalarak da burada başlattığı trendi aslında devam ettirmek istediğini görüyoruz. Başka bir şuradaki gibi hareket gibi düşünebilirsiniz. Önce bakın kırılım geliyor. Kırılım, hatta gösterelim şunu. Buradaki kanal yapısı içerisinde düşen trendde kırılım geldikten sonra belli bir seviyeye kadar yükseliş görüyoruz. Ardından tekrar bir geri çekilme, geri çekilme sonrası da yeniden bir trend hareketiyle birlikte yukarı yönlü hareketi devam ettiriyor. Burada da aynı durum söz konusu. Bir miktar satışlar olsa bile şu anda 78 seviyesindeyiz. 76-77 seviyesine kadar düşüşler normal olarak karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki oluşan pozitif mum sonrası ilk etapta yukarı yönlü hareketler yapmasa da 76'nın üstüne kaldığı sürece sorun yok. Burada önemli olan 80 direncini geçmesi. Direnci geçebilirse her zamanki gibi önce bu düşüşün yukarı yönlü bir düzeltmesi, 90-93 bölgesine doğru yukarı yönlü kısa vadeli bir trend hareketi oluşacaktır. Bu trend hareketi eğer 93'ün üstünde kalabilir. Bir momentumda zayıflama olmazsa 106 seviyesi tekrardan uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. Şurada da bir arada da bir direncimiz var, 100 seviyesi. Hatta onu da işaretleyelim. İkisi de burada gözüksün. Şöyle 100-106 seviyelerine doğru da yükseliş hareketinin devam etmesi beklenebilir. 93'ün üstünde kalırsa, 93'ün üstünde kalamazsa maalesef tekrardan kar satışları görmemiz mümkün arkadaşlar. O yüzden sağ alt tarafında pozitif olarak düşünebilirsiniz. İsteyen arkadaşlar kısa vadeli, isteyen arkadaşlar da orta uzun vade için alım yapabilir. 78-76 bölgesinden alsatçı arkadaşlar alım yapması durumunda, risk alması durumunda 80 direnci geçirirse bekleyin. Buradan yaptığınız alımlarla birlikte 80 direncinin üstünde günlük kapanışlar görürseniz bekleyip 90-93 bölgesinden satış yapabilirsiniz.
Ben SAHOL tarafında orta ve uzun vade tutacağım derseniz özellikle 78-76 bölgesinden bir kademe alabilirsiniz. Düşüş olursa da 71-72 bölgesinden de bir kademe alırsanız güzel bir ortalama yapmış olursunuz. Buradaki hareket 76 direncin kırılmasıyla bir geri çekilme olsa da arkadaşlar sorun değil. 80 direnci yine takip edilecek. Direnç geçilirse yükseliş hareketi başlayacaktır. Bunu yine aynı şekilde söyleyeyim. Yani düşüş olsa bile buradaki dirençte bir değişiklik yok. Önemli olan 80 direncini aşması, bu direnç bölgesinin üstünde kalıcılık sağlamasıyla birlikte yukarı yönlü eğilimi kuvvetlendirip 90-93 seviyesine kadar yükselmesi. Kısa alan alsat yapan arkadaşlar bu bölgeden satış yapabilirler. Ancak orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar 90-93 bölgesinden kar satışları gelir. Bu gayet doğaldır. Şuradaki gibi belli bir süre yatayda da kalabilir, sorun yok. Burada tutunduğu sürece de uzun vadede 106 ve 100 seviyesi Sahol'da hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Buranın üstü yok mu? Tabii ki de var. Burada daha önce bakın 2, bu en son satışı 3. kez direnç olarak görmüş. Burası ilk etapta geçilmeyecektir. Buradan psikolojik olarak satışlar olacaktır. Eğer ki uzun vadede bu bölgenin üstüne atabilirse üst banda geçildiğinden dolayı üst rakamlarda konuşulur ama şu an için tabii ki de erken. Yine ileriki dönemde güncelleme yaparız arkadaşlar. Sahol bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.